Kadınlarımız eşleri olmadan traktörüyle tarlaya gidebiliyorlar, tarlaya işçi götürebiliyorlar. Yani her işi kendileri yapıyorlar.
Tarlalarda traktörler de onlara emanet. Kayseri'nin Kocasinan ilçesine bağlı Kırsal Yemliha Mahallesi'nin kadınları, ay çekirdeğinden fasulyeye, tescilli yamula patlıcanından domatese, birbirinden güzel tarımsal ürünlerin ortaya çıkması için emek veriyor. Eşleri şantiyelerde çalışan kadınlar, kendi deneyimleriyle korkusuzca üretime destek oluyorlar.
Mahallemize bundan 11 yıl kadar önce bir sürücü kursu geldi. Nasıl, nerede dönebiliriz, ne yapabiliriz, ne zaman nasıl sinyal vereceğimizi öğrendik, nerede olmayacağımızı öğrendik, sağı solu öğrendik. Yani biraz geri gitmeyi öğrendik. Bu aşamada traktör kullanmayı yolda asfalta çıktığımız zaman cesaretimizle beraber bizler traktörümüzle beraber çok güzel yol aldık, yol kat ediyoruz, gidiyoruz, geliyoruz korkusuzca yani.
Kadın çiftçi Zahide Göçer, traktör kullanmanın dikkat gerektirdiğini belirtiyor.
Traktöre bindiğim zaman önce tekerleklerine bakarım. Havaları şiş mi, inik mi, hava basılacak mı o şeyden. Ondan sonra kazayla kuyruk miliğine biri uğraştıysa mesela kazayla ayağım değdiyse arkaya döndüyse kuyruk milinin dönüp dönmediğine bakıyorum. Kuyruk milinin dönmesi şey değil de olumsuz bir durum. Dönmemesi gerekiyor.